Muhteşem bir tavuklu kereviz salatası. Ee, yarım kiloya yakın yoğurt, dört beş yemek kaşığı mayonezimizi attık karıştırma kabımıza. Üzerine kerevizimiz bir tane var. Onu ilave ediyoruz. Evet, kerevizi ilave ettik üzerine. Evet, e, karıştırma kabımız küçük geldiğinden dolayı hemen kara, e, kabı değiştirmek zorundayız. Hemen başka bir kaba aktardık. Bazı göz tahminlerinde yanılıyoruz sevgili dostlar. Evet, yarım kilo yoğurt, üç dört yemek kaşığı mayonez ve bir tane kereviz ve üzerine bir tane tavuk göğsü ilave ediyoruz. Ve cevizimizi atıyoruz daha sonra. Rondodan geçtiğim cevizleri ilave ediyorum. Evet, harika bir salata. Evet, tavuklu kereviz salatası hazır olmuş oluyor. Ve servise hazır. Hoşça kalın.